Merhaba arkadaşlar. Haluk birden beşe kadar numaralandırılmış beş tane kartta şu şekilde yer değiştiriyor arkadaşlar. dördü bir ile iki arasına, beşi iki ile üç arasına alıyor. Tabi bu işlemi yaparak periyodunu bulmamız gerekiyor. Yani kaç seferde bir tekrar eder. İlk işlemi uyguladığımızda arkadaşlar bir, dört, iki, beş, üç sayısını elde edeceğiz. Aynı işlemi bir kez daha uygularsak, yani beşi bir ile dört arasına, üçü dört ile ikinin arasına alacak olursak bir, beş, dört, üç, iki elde edeceğiz. Hala başa dönmedim. Bir kez daha işlemi yapıyorum. üçü bir ile beş arasına, ikiyi beş ile dört arasına alacak olursam bir, üç, beş, iki, dört. Aynı işlemi bir kez daha tekrar ediyorum arkadaşlar. ikiyi bir ile üç arasına, dördü üç ile beş arasına aldığımda bir, iki, üç, dört ve beş. Yani en baştakini elde ettik. O halde her dörtte bir tekrar ettiğine göre periyodunun dört olduğunu söyleyebilirim. Evet, devam edelim. Haluk bu kartların ilk haline bu işlemi yirmi beş defa uygularsa arkadaşlar dörtte bir tekrar başa döneceğine göre yirmi beşten önce dörde bölünen yirmi dört var. O halde başa döndükten sonra bir kez daha uygulayacağız arkadaşlar. Bir kez daha uyguladığımızda birincisi bir, dört, iki, beş, üç sayısını elde edeceğiz. Ortadaki rakamı sormuş. Cevabımız iki, yani B seçeneğidir. Başarılar.